Sayın Baradari, ben 2023 Eylül'ünde katılmış olduğum bir programda şu anki federal hükümetin uluslararası çerçevedeki gelişmelere bakıldığında çok büyük bir talihsizlik yaşadığını, bu uluslararası sorunların Almanya'ya siyasal, sosyal ve ekonomik etkilerinin olduğunu ve bu etkilere yönelik maalesef siyasi otoritenin gerekli politik reçeteleri kamuoyuna mal edemediğini, yani sonuçta bu hükümeti, koalisyon hükümetini ilerleyen süreçlerde zor günlerin beklediğini ifade etmiştim 2023 Eylül ayında. Ve bir yıl sonra bu söylediklerimi baktığımda yaşanılanları gördüğümüzde hükümetin bir süre daha varlığını sürdürebileceğini ama Şubat 2023 ile beraber farklı bir sürece girileceğini düşünüyorum. Size şunu sormak istiyorum Sayın Baradari. Bu noktaya niçin gelindi ve nasıl gelindi?
Sorunuz için ilk önce çok teşekkür ederim ve buradaki tabii ki diğer konuklarımıza merhaba diyorum ve tabii ki bütün seyircilere de. Çok önemli konulara değindi. Bildiğiniz gibi bir koalisyon şimdiye kadar ilkti. Bunun yanı sıra tabii ki pandemi krizi içindeydi. Bu koalisyon başladığında Ukrayna Savaşı ve diğer savaşlar bildiğiniz gibi hala gündemde. Ve Almanya enerji konusundan yurt dışına çok bağımlı bir ülke ve onun için bir sürü zorlukları burada atlatmak zorunda kaldık. Aslına bakarsanız büyük problemler gerçekten pandemi dönemi için hazırlanmış fonu kullanmakla başladı. Biliyorsunuz en yüksek mahkemeden bu konuda bir karar geldi ve pandemi yardımları o bütçenin diğer için kullanılamayacağı hakkında ve o nedenle de bütçede büyük açıklık oldu ve hatırlarsınız çiftçiler ve diğer kesimler bu konuda bütçe kısıtlamalarında protesto etti. Ve zaten bir koalisyon çok zor yürütülebilen bir koalisyondu. 3 farklı parti tabii.
Sayın Baradari, yalnız şunu sormam gerekiyor size.
Ve bu Buyurun.
Şimdi Federal Anayasa Mahkemesi, yani Anayasayı Koruma Dairesi 2023 Kasım ayında evet şu andaki hükümetinize, yani size ve koalisyon ortaklarınıza, diğer ortaklarınıza şunu söyledi. Dedi ki Kullanılmayı düşünülen, kullanmayı düşündüğünüz 60 milyar euroluk miktar anayasaya, yani bütçenin borç yasasına aykırı, kısmen de anayasaya aykırı bir durumdur dedi. Neden? Neden dedi bunu? Çünkü Merkel döneminde Federal Meclis, federal hükümetin kullanılması üzeri bir kredi imkanı sağladı. Bu kredide kullanılan miktarların dışında kalan 60 milyar euroluk krediden kalan bu miktarı da siz hükümet olarak, yani diğer koalisyon ortakları olarak hazırlamış olduğunuz ve kamuoyuna sunmuş olduğunuz politikalarınızda, programlarınızda, icraatlarınızda kullanmayı düşünüyordunuz. Oysa ki bu miktar kaynağı yok. Federal Mahkeme diyor ki, Anayasa Mahkemesi, bunun kaynağı yok. Siz bunu kullanamazsınız ve kısmen bu anayasaya aykırıdır. Bütçeyi onaylayamazsınız ve bütçede kullanamazsınız dedi. Aslında burada doğru olan o değil miydi?
Hayır efendim, kaynağı yok diye bir şey değil. O belirli fonlarda kredi imkanları, onun kullanılmamasının gerektiği kanaatine vardı mahkeme. Çünkü onlar pandemi dönemi, kriz yaşadığımız dönemde kullanılması gereken paralardı. Ama şöyle diyeyim, belirli bir bütçe olunca ve masraflar yükselince diğer parti, özellikle Hür Demokrat Partiler sosyal alanda kısıntı yapmamızı bekledik. Biz bunu geçen sene parti konseyinde Sayın Başbakan oldukça açık şekilde söyledi. Sosyal durumların kısıtlanmayacağını ve bunun sosyal demokratlar tarafından da kabul edilmeyeceğini. Onun için çok farklı ideolojik içeriğe sahip olan bu üç koalisyonda zaten ondan sonra anlaşmazlıklar arka arkaya geldi.
Peki şu andaki duruma göre Noel'den önce bir güven oyu olacak Federal Meclis'te ve eğer hükümet olarak, yani Yeşiller ve Sosyal Demokrat Parti, sizin partinizden oluşan, sizlerden oluşan hükümet eğer bir azınlık hükümeti olarak güven oyu almazsa yasa gereği 60 gün içinde seçime gidilecek. Onun da Şubat 23 olarak nitelendirildi. Şu anda görülen o mu?
Evet, şu anda görülen o. Fakat çok önemli yasaların diğer hem Hür Demokratlar hem de Hristiyan Demokratlar onaylanmasını bekliyoruz. Çünkü özellikle emeklilik konusunda veya sağlık bakım konusunda bir sürü çok mühim yasalar hazırlandı ve bunlar yürürlüğe girmez ise ekonomi bakımından da çok büyük zarar göreceğiz. Onun için her parlamentodaki sorumluluğuna sesleniyoruz ve umarım bu konuda diğer partilerde SPD ve Yeşiller dışında, tabii partinin oyları değil, bu önemli olan konuları parlamentodan geçiririz. Deutschland Ticket'te, Almanya Ticket'te örneğin bunun bir örneği. Çünkü eğer bunun hazine yeri olmazsa o zaman bir Ocak'tan itibaren tüm bunlar imkan olmayacak.
Yani şimdi tabii ki birçok sosyal alandaki politikalarınızdan bahsediyorsunuz ama var olan bir gerçekten de ben bahsetmek istiyorum. Çünkü şu anda Federal Meclis'te bütçe görüşmeleri, 2025 bütçesi görüşülüyor. Ama şu anda görülüyor ki 2025 bütçesini Ocak ayına kadar yetiştiremeyeceksiniz. Bütçeyi Federal Meclis'ten de geçiremeyeceksiniz gibi görünüyor. Yani büyük ihtimalle 2025 bütçesi Şubat ayından sonraki seçimlere kalacak. Yani o da sanırım ilkbaharda yeni hükümetin yeni revize edilmiş haliyle Federal Meclis'e gelecek diye düşünüyorum.